Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da gördüğünüz üzere Olaf oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek de bot lane'imde Samira Lux gibi birbirinden çok alakasız iki pick var. Bu arada top lane'e Virtuoso denk gelmiş. Virtuoso'yu tanıyorum arkadaşım. Ee, Emin karşımızdaydı. Bu bu arada <clears throat> neyse tamam. Sakinim. Sakin huzur, bir şey yok. Demin bu arada Virti karşımızdaydı. Ben Jungle Lillia oynuyordum ve video çekmeye çalışıyordum ve bu video denediğim beşinci maç. Virti kardeşçiğim sağ olsun maçı winledik de gördüğü her yerde dümdüz sürekli üstüme koştuğu için videoluk bir şey çıkmadı yani. Oyun boyu Lilia'yım Fizraş çalıştırıp Fiora'dan kaçmaya çalışıyorum. <sighs> Neyse. Onun dışında da o maç dört beş kere internetim gitti. Sadece o sadece Virti'nin yaptığı değil de Virti hatta iki kere beni kesti de. Ee, iki ölümüm vardı, ikisi de onaydı. Ee, dört beş kere de internet gitti. İyice oyundan koptum böyle. Saçma sapan bir maç geçti. Onu açıkça söyleyeyim. Çok saçma sapan bir maçtı. Videoluk değildi. Bu maç karşımızda bak rakip jungle umrunda olmayacak ya. Ben tanıyorum oğlum, malımı tanıyorum. Bunların karşısına ben gelince eli ayağı titriyor. Millet normalde şeyde. Ya arkadaşım şimdi kesin doğru düzgün son dönem oynamıyor ki zaten kanal üç gündür videosuz. Ya zaten doğru düzgün oynamıyor, oyuna girmiyor. Kesin videodadır. O kadar üstüne gitmeyin falan yok. Bunlar yav neyse, neyse ağzımızı bozmayalım. Bunlar ee, böyle benimle uğraşmayı seviyor diyelim. Çok seviyorlar benimle uğraşmayı canım kardeşler. Listeden tanıdık biri aman denk gelmesin, oyun boyu götümdeler böyle. Hani anlayabilmiş değilim ve bu konu cidden yıllardır olduğu için artık içimde çok birikmiş var. Ben bu yüzden çok kişiyi sildim. Çocuk sırf bende ekli diye ya böyle oynamayayım diye yırtılıyor. Lan oğlum arada bir video çekmeye giriyoruz. Tamam oynayın üstüme. Oynamanızdan yana sıkıntı yok. Ben oynamalarını bir şekilde alt ediyorum bu arada. Kaçıp kaçıp duruyorum, şey edip duruyorum, oyalıyorum. Hatta beni kovaladıkları için maçı ben kazanıyorum çoğu zaman. Ama video desem video çıkmıyor. Çünkü atraksiyona giremiyorum. Çocuk fight'ta zoomluyor bana. Orra diye koşuyor üstüme. Hele hele takım arkadaşlarım beni coverlamazsa yani ki yani böyle matchup'larda atıyorum Lilia Fiora'da yani Fiora'dan kaçmak dışında yapabileceğim bir şey yok bu arada. Fizraş çalıştırıp kaçmam gerekiyor. Ki ilk levellerde Fizraş'la bile kaçamıyorsunuz ve yine internet gitti. Yine dokuz yüz doksan dokuz yedik. Enti diyoruz. Dediğim gibi oyun başına Fizraş bile sizi kurtarmıyor da böyle bir sekiz dokuz on levelden sonra rahatlıyor yani, kaçabiliyorsunuz. Onun infosunu net vereyim.
Şimdi maç geneline bakınca bot lane'imiz işte demin öldü. Double kill verdiler rakip A D carry'e. Hmm. Abi bu maç aslında benim pek iyi. İyi de adamlar ola ki bir öne geçerse iyiliğimin anlamı kalmayacak. Ee, özellikle rakip bot lane Xayah Lulu öne geçerse çok büyük sıkıntı. Diğerleri o kadar sıkıntı değil. T F de bu arada ya stun'ını engelliyoruz eyvallah da kasıp tek kartıyla bana yarı can falan attıktan sonra önemi kalmaz. Neyse olduğumuz yerde biz rakip jungle timingleri de aldık bir hata yaparsa diye. Bu arada normalde o Gromp'un başında bekleyecektim de sonradan vazgeçtim. Ee, adam oraya yöneliyor diye tabii ki de. Adam oraya yönelmeseydi o Gromp'un başında base atmadan bekleyecektim ve bot lane'im bir daha öldü. A D carry'm öldü. Ölüyor mu lan ona? Buradan mı git? Lan. Neyse ya tam tam kaçış yok. Görmüyor beni, orada kalıyor. Ghost'u da basacağım. Char yürümüyor bot almadık diye ya. Ulti Ghost her şeyimi versen şu wave, şu wave ver, şu wave. Bak normalde yapmayacağım hareket de vallahi sinirim. Allah canımı alsın ben alttan malttan alamam. Ben söyleyeyim baba, ben alttan alamam. Hak ettin. Dibine kadar hak ettin o farmları çalmamı. Normalde bu arada takılmazdım he. Wave'i de çocuğa bırakırdım da vallahi sinirim. Sinirimi böyle bir şeylerden çıkartmazsam sıkıntı ıh yani. Yine dok... An... Anan... Ananı... Küfürbaz Aydo'ya bağlayacağım şimdi. Tamam. Tamam tamam hallettik. Neyse gençlik. Söylemem gereken başka bir şey var da. Lan erken de olabilir. Ama baba vallahi diyesim var. Vallahi gençlik. Benden beklemeyeceğiniz ama bir tane karı var şimdi. Karıyla konuşuyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Allah sonumuzu... Lan oğlum <laughs> açtım ultiye bak konuşurken. E, çok erken açtım ultiyi evet ya. Botumun olmadığını unutuyorum. Onu da kesemeyeceğim değil mi? Oh, öldük. Neyse. Bir karı var. Sonumuz nasıl biter bilmiyorum. Ee, biraz sıkıntılardayız. Ki e, karıyla olursa ben sevineceğim, siz üzüleceksiniz. Ee, benim sevinme sebebim zaten belli. Sizin üzülme sebebiniz oğlum yirmi beş yaşına geldik, askerliği yapmadık, artık askere gitmem gerekiyor lan. Allah bilir ne kadar borç birikmiştir. <laughs> Ben şu anda iki senedir asker kaçağıyım. <laughs> Ve artık askere gitmem lazım ve oradan da hayata atılmak lazım.
Ee, bakalım ya, hep erteleyip duruyorum da yani. Zaten şu anda olmazsa, şu anda askere gitmezsem gelecek sonbahar net yani. Artık gitmek zorundayım. Gelecek sonbahara kadar bir vurgun yaparsak, bir milli piyango vurursak oradan bir bedelli yolu görünür bana. Yaparım bedelli yani. Bir ay yapar geliriz. Ama milli piyango falan vuramazsak seve seve gidiyoruz. Bak gelecek senenin erteleyişi artık yok. Şu zamana kadar hep böyle erteliyordum, böyle reglamsı takılıyordum da yani gelecek senenin, gelecek sonbaharın kurtuluşu yok artık. Neden sonbahar abi diye soracak olursanız, ben yazın panda olup, bir saniye burada fight var, buraya bakmamız lazım. Oğlum o ne lan? Za- lan kulede zayağı vurmuyor. Buradan kaçışım yok değil mi? Yok yok abi, patates olduk anca bir kill alabildik ya. Bot lane'i pinkleyelim az. Sırf tiltliğine tilt olsunlar maymuncuklar. <clears throat> Ee, yaz aylarında gençlik ben pandaya dönüşüyorum, klima altından kalkamam. Ben sıcağa gelemem. Benim vücudum genel anlamda hani beni realden tanıyanlar anca bilir. Bana dokunursanız anlarsınız. Ben alev alıyorum oğlum, alev alıyorum. Ama bildiğiniz alev alıyorum. <laughs> Çok sıcağım, kanım sıcak. Kan olarak bahsediyoruz. Şey bu mecazi olan kanım sıcak değil, cidden kanım sıcak. Hani çok sıcağa gelemiyorum. Şöyle diyeyim size, ben genelde kış aylarında Ankara'da çalışmayı şahsen tercih ederim. Ankara çünkü sizin için soğuk, benim için serin. Abi oyna buraya, oyna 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 oyna. Oğlum şuna bir tane vurun kesin de ben Lulu'yu kes. Neyse o kill de bana kaldı lan. Shut'tan yalandan triple aldık burada, güzel. Vallahi Zaya kestiler diye bakmadım bakmadım, en son çocuk bana öldü shut'tan. <laughs> Severiz abi, severiz. O yüzden yaz aylarında ben misal kış ayında bile ben güneş altında çalışamıyorum. Harbiden o kadar çok terliyorum, bunalıyorum ki bir zaman sonra yani bir iki saat sonra gözümün önü kararmaya başlıyor sıcaktan. Ee, sebebini ben de bilmiyorum. Bunun için hiç doktora moktora da gitmedim. Bu arada ben genel anlamda doktora giden bir insan da değilim. Ulan Virti ne yapıyorsun orada oğlum, harita sıfır görüş ya. Lan rakipte olsan var ya biliyor, hayatının son maçı gibi oynarsın. Bak pusu yerim güzel. Neyse Lulu'yu oyna ya. Smite şeye gitti. Rele gitti. Lan hay. Gargoyle'um var lan, siz hayırdır oğlum. Ölsen kuma bu kadar basit.
Iıı, yok lan yok yok. Çıkmadı çıkmadı. Neyse iki tane kule açtılar şimdi, pinkliyorum da sırf tiltliğime onlar da sinir olsun diye. Bir tek ben mi kuduracağım lan? Az da siz kudurun. Virti koş lan, ultin geliyor. Mundo'ya koyarsın ultiyi, teklersin. Hadi oğlum. Hadi. Ya Virti senin... Aa, Godzilla'ya dönüşü Virti'ye sövesim var öyle hunharca ama. Ya o Mundo ben olsam. Ben o tecavüz etmeye çalışırdın lan bana. Lan benim içimden geçerdin o rift'i alamayayım diye lan. Sinirden yazamıyorum. Vallahi sinirden yazamıyorum ya. Bak gitti sırf top lane'i keseceğim diye rift'i verdi. Bak hele bak, yazdığına bak, ırzına geçirdim. Maymunsun, maymunsun Virti. Dua et arkadaşımsın. <laughs> Dua et arkadaşımsın. Sana çok süslü kelimeler ederdim, yemin ediyorum bak. Neyse Dead Dance'imiz de bitti. Ne diyordum ben? Ben genel anlamda hiç hastaneye gitmeye seven biri değilim. Bak bir tane dişim çürüktü. üç yıl sonra o dişi çektirmek için hastaneye gittim. Ki onun da apayrı bir mevzusu var. Oraya girersek çıkamayız. Ee, o kadar ya hastaneye gitmeyi sevmiyorum. Vücut, ben şey <laughs> şey tipiyim böyle. Vücut ya uyum. Bir saniye. Yardım yok mu lan? O ulti bitti hayda. Tamam ölmedik hala. Sa şey niye o kadar korkuyor onu anlamadım he. Kesmişlerdi lan beni. Xayah gereksiz korkuyor sadece. Tamam salın abi orayı salın. Ben burada can çalacağım az ya. Kesti abi bizimkini. Neyse bunun ultisi bitti. Keseriz de kesene kadar hep bir mesele yani. Bir de bu da jungle'a gitmiş hortlak mundo yapmış Allah için. Ya çıldırtmayın beni oğlum, Skelly'den görüyorsunuz tamam da siz o çocuğu mu taklit etmeye çalışıyorsunuz? kırk win rate lan çocuk, kırk kırk. Çocuk kırk win rate. Sizin bu iyi sandığınız birçoğu isim sezon başı rank kasmaya çalışınca kırk win rate kalıyor. Onlardan bir şey görüp, görüp de gelip oyununuzda bir şey yapmayın ya. Hortlak rününü bir okuyun oğlum. Ne yapacaksınız? Şey, jungle'dan mı hortlak yükü kasacaksınız? Jungle'dan mı hortlak canı kasacaksınız? Az bir beyniniz olsun ya. Bak beyin, be-, beyninin olması lazım. Hortlak ne ya? Geliyorum lan Virti. Neyse Lulu'ya dönüyor. Onun da ultisi multisi var. Aha Lulu ultiyi de Xayah'a attı direkt. Tamam o red buff öldü. Kaç. Kaç kaç kaç, o red buff öldü. Bırakın lan beni ibneler. Lan bırakın beni ibneler. Oğlum bir yardım edin lan. Şşş.
Gitme içine, bedava hortla şey vereceksin. Çelik vereceksin adama. Vallahi verdi de neyse. Aha Virti geldi. Virti koy oğlum ultiyi. Tut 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 tut. Ne diyordum? Bu arada tam bottaki fight'tan önce ben şey diyordum. Ee, ben daha çok hasta olduğumda, lan oğlum bırakın direkt neş gelin. Ben daha çok hasta olduğumda baba vücudum ya uyum gösterir ya da baba finyo. Öbür dünya. Sevmiyorum abi, hastaneyi sevmiyorum. Böyle travmam mı var artık bilmem de sevmiyorum yani. Ama bu şeyden sonra oldu. Benim pederi hastanede yoğun bakımda gördükten sonra oldu, rahmet etmeden önce. Ondan, oradan beridir hastane kokusu gelince iğreniyorum böyle. Harbiden hani çok kötü oluyorum. Ama çok mecbur kalırsam da tabii ki gideceğiz abi, yapacak bir şey yok. O diş uyuyamıyordum lan geceleri. Çok kötüydü. <clears throat> Abi çıkın çıkın, ölmüş bile bizimkiler. Oraya ne yapacağız ki? Heh, onlar da ölüyor. Ulan Virti satma şu oyunu. Neş de boşa gitti. Zaten rakip yedi kere önde. Şey var bu arada bak, başka bir şey var. Hani şu kadar hastaneye gitmiyorum. Benim korona bir tane kuzenim var, tamam mı? Mardin'de, Mardin'deki köyde. Ee, büyük biraz yaşça benden. Bir saniye, buradaki fight'a da katılmamız lazım. Ee, takım please help me. Takım ben sizdenim, hello. Aha vallahi adam flash attı, beni de kesti. Oğlum adam bana vurarak Samira'yı kesti ya lan. Enti diyoruz abi, enti diyoruz. Halen kanoslamış almamış. ikiden fani almış. üçten de şeye gidiyor. Yılan dişine gidiyor. Oğlum onlar nasıl rezil gameplay'ler lan? Iy. Aurora çok kötü. İyi, midem bulandı. Neyse işte bu korona olmuştu, korona döneminde geçecek. Ben de Mardin'deki köydeydim işte. Ee, biz oraya aslında birkaç saatliğine gittik. Ondan sonra ben kalma kararı aldım. Ama ve lakin kış ayı e, ben hani üstümde ince bir sivitleyim. Bir gün fırtına çıktı ama böyle ağır fırtına. Ben de aldım bunun ceketi baba, koronaydı bu arada. Ee, koronadan izinliydi, evde yatıyordu. Aldım ceketi, üstündeydi bak ceketi üstünden çıkarttım, kendim taktım. Kızdı bana, dedi oğlum koronayım, geri ver ceketi. Abi dedim soğuktan iyidir, bana karışma, benim bünye sağlam, benim bünye kaldırır.
Hiçbir şey olmaz bana dedim. Bu arada gram korkmadım. Bak gram korkum yoktu. Neyse abi o ceketi giydikten sonra lan ben de hasta oldum. Bildiğin zaten korona ile grip bir. Grip olmuş gibi oldum. Şöyle bir şey var. Soğuktan cidden grip olmuş olabilirim. Korona kapmış olabilirim. Ama doktora gitmedim. Netliği yok. Ölmedim, buradayım. <laughs> Hiçbir şey de bilinmiyor. Onu söyleyeyim size. <coughs> Koronadan ölmedik. Tükürüğüm boğazımda kalıyor. Onu öleceğiz. <coughs> Tamam baba, Asayiş Berkemal. Yaşıyoruz halen. <clears throat> Yani velhasıl kelam gitmedim. Vallahi ağzımın tadı yoktu. Burnum akıyordu. Bayağı halsiz, yorgundum. Her şey vardı yani ama şimdi bunların aynısı gripte de oluyor. Harbiden grip mi oldu? Yoksa bu arada benimle kuzenim de aynıydı. Benim bir tane kuzenim vardı o zaman. Biz sabah akşam beraber takılıyorduk. O zaman evli değildi. Ondan sonra evlendikten sonra karısı tasmayı taktı. E, artık çok fazla görüşmüyoruz. Ya aslında görüşüyoruz da eskisi kadar samimi değiliz diyelim. Ee, onda da aynı belirtiler vardı. Vallahi ikimiz de gitmedik. Artık korona mıydık değil miydik biz de bilmiyoruz. Ama gitmedik. <laughs> Aha, lan oğlum insan bir bakar, Allah'ınızdan korkun lan. Neyse bunları az kiteleyeyim. Neşi vereceğiz abi de. Bak buradaki fight'ı uzatın, Virti oyunu bitirsin. Bak hepsi burada. Oyna. Lan oğlum oynayın oynayın. Oynayın, baitleyin, base atamasınlar ha. Böyle. Böyle. Aha mal oldu. <laughs> Beni kesmek için mal oldu. Bitir oğlum Virti. Bak sol üstten bakın, Virti bitiriyor oyunu. Bitir oğlum Virti. Hadi oğlum bitir lan artık. Bitmedi mi bu oyun? Sonunda be. Sonunda be. Oh video çıktı, bir yandan da arkada muhabbet ediyorduk da. Vallahi yalandan winimizi aldık. O biraz da rahatladım ya, böyle bir anılar anlatınca, kaç maçtır videodayım hep konuşup edip duruyorum da. Hiç anı anlatmıyorum. Anı anlatınca bir sakinlik geldi ya nedense. Chill oynadım bak. Normalde sinirli oynamaya devam ederdim. Bir chillleştim şu anda yani. Huh, konuşmak iyi geldi. M V P olmuşuz. Şaşırdık mı şaşırmadık. Neyse Virti, bu video olur da izlersen senin A M K. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.